Ben kendi kendime bir karar aldım. Artık çocuklarımı sağlıklı besleyeceğim. Sabah uyanır uyanmaz dolaptaki tavuğu yemek ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama bundan sonrası elimden geldiği kadar çabalayacağım. Bu arada bundan sonra sağlıklı besleyeceğim derken daha öncesinde de ben hep sağlıklı yiyecekler yemelerini istiyordum. Ama yemiyorlar. Zaten şimdi de yemiyorlar ama ben yemeleri için çok çaba göstereceğim.
Tadına bak.
Tamam kokli. Tamam güzel.
Tadına bak.
Baktı da.
Hayır, koklamakla olmuyor. Güzel mi?
Tamam.
Az önce de gördüğünüz gibi sağlıklı olan şeyleri sevmiyorlar. Bazılarınız bu konuda beni suçlu görebilir ama ben kendimi suçlu görmüyorum. Halil zeytin yedi, tadı nasıl diye sorduğumda bilmiyorum dedi. Ama Celişko hiç yemedi.
Baby, sen niye zeytin yemiyorsun?
Hocam.
Yiyeceksin.
Hayır.
Yiyeceksin.
Hayır.
Yiyeceksin baby.
Bu konuda neden mi kendimi suçlu görmüyorum? Çünkü ben erken yaşta anne oldum ve yanımda hiç kimse yoktu. Çocukları tek başıma büyüttüm. Annem yanımda yoktu, kaynanam yanımda yoktu. Uzaktan telefonla olsa bile kimse bana bilgi vermedi. Şunu yedir, bunu yedir demedi.
Ben bitirdim. Oha! Anne!
Her birine 4 tane zeytin vermiştim. Halil zeytinlerini bitirdi.
4 tane zeytin yedi. Halloş 4 tane zeytin yedi. Baby, sen de ye.
Her sebzeden, her meyveden, her yemeği yemelerini gerçekten çok istiyorum. Sürekli çabalıyordum ama bundan sonra çok daha fazla çaba göstereceğim. Biraz oynadılar ve onlara böyle bir meyve hazırladım dolapta ne varsa. Onu da bitirdiler. Akşam yemeğini ve diğer öğünleri görmek için story'ime bakabilirsiniz. Devamı storylerde.